Abi, göz korkusundan orada kaldım. Ben ne yapayım?
İşte korkma bak. Ölüyorsan da öl zaten. Alı onlardan biri bayıltsaydık o adam geri çekilirdi zaten. Ben birine çok vurdum. Headshot attım, hatta ölmedi kaskı ile yüksek olduğu için.
Bir dahakine
Sözünü, sözümü dinle, tamam mı? Adam var mı acaba da?
Yok. Abi benim ben adamın yere Tarzım sekiz. Tarzım mı? Bir
Seri loot yapalım çıkalım.
bir de benim benim işim hile.
Kask var burada.
Marked a location.
Neredir ya?
Evin kask.
Orada güzel.
Oo altı x.
Ah. Altı x versene. Seç, ben seç.
Lan D P var oğlum ya. <laughs> Her şeyi istiyor ya. Bak ben altı x'i güzel.
Abi ben
S K S'ye zaten altı x takılmaz, dört x daha iyi S K S'ye.
versene. Bunu biliyoruz abi zaten.
Ha bende de S K S var şimdi. O ne olacak?
Yok he he.
Bak.
Abi.
Bana taramalı ben silah lazım da.
Hadi ben bay bay.
Neden?
O anlamda değil.
Abi bir şey yayına bakıp geldim.
Ya o anlamda değil abi.
Neye baktın?
Yayına bakıp geldim ben.
Arabayla git.
Niye yayına?
Arabayla git. Abi benim sözümü kesmeseydin.
Uzi var bu arada.
Bu.
I got supplies.
üç x veririm birine lazımsa.
Yani
üç x mi?
ben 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 ben
<laughs> Bana böyle.
Abi.
ben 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 ben. Yakup abi neredesin?
Tamam veririm veririm tamam, gel iç lootunu yap.
Konuma.
Gelme.
Hemen gelmem.
Abi bana silah lazım.
Araç kimle geliyor? Ulan araç da geliyor <laughs> adamı.
Full pompalı oldu.
Geldim. Geldim abi.
Tamam atıyorum buraya bak.
Yok.
Geldim.
I got supplies.
Attım yanıma, işaretlediğim yere attım.
O benim. O benim. O benim üç numaram. Alamam.
Tamam tamam.
Önünü,
Çocuk beni ezecek ya.
önünü kestim abi.
Susturucu otomatik attım buraya.
Ama
Uzi de vardı.
I got supplies.
ben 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 ben.
Mert tamam. <laughs>
Aldım ki. Wow. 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 Bitireceğim bunun mermisini.
Bir sıkı. M yedi yüz altmış ikiyi bana versene.
I got supplies.
Kullanmıyorsan.
I got supplies.
Aa, A K buldum. Tamam, ben A K buldum. Bu arada beş elli altı isteyene veririm.
Abi.
Ben abi ben.
Marked a location.
Benim
Kaç numarasın?
Ee, kaç numarayım?
Oh.
İki.
Tamam gel araca gelin, artık her yere lootlanmış zaten, bitmiş belli.
Bana biraz şey versene. dokuz milyon.
Bende bir yok ki dokuz bilim.
I got supplies.
dokuz milyon.
Bu arada dipçik isteyene veririm.
Bunlar
Dipçik. Kaskı.
alırım ben.
Kim dipçik?
Kalma bak. Aldım.
Dipçik de attım lazımsa.
Ben abi ben.
Ben bana yüz
M dörtte kim varsa M dördünü alsın.
dokuz.
Bak burada beş elli altı var halen. Kimse almıyor mu?
I got supplies.
Anne var bana.
Ben aldım.
Tamam bin bin sal sal. Aracı sal sal. Hadi.
I got supplies.
Benzin niye al bırakıyorsun?
Watch out. Watch out.
Ya aldınız mı her şeyi?
Bana benzini basın diye ben. Ne yapıyor? Ben mi? Ne için bas?
Bence hiç gelin gitmeyelim.
Adamlar benzin atıyor.
Nova'ya gidelim bence. Nova'ya iki dakika lootlayalım hemen. Oradan da köprüye geçelim.
Buraya
Abi bir
Canım sıkılınca diyorum yayına bak giriyorum mesela.
Hem kimin yayında?
Abi çok iyi bir taktik var hani. Nimo bedavaya eşya veriyor ya.
Watch out. Watch out.
Bedava eşya verdiği zaman telefonu Nimo indiriyorsun, oradan bedava kendini atıyorsun.
Watch out. Marked a location.
Kanka sen kimin yayında bakıyorsun?
Marked a location.
Kanka
Ama abi de bir numara abi.
Nimo ama her zaman vermiyor işte.
Ya bugün bir sürü eşya aldım mesela.
İşte bak mesela sen yonca atıyorsun ya.
ben Limo'yla
Ha.
Yonca'nın hiçbir geliri yok ki yayıncıya. Sadece elmaslarım var. Bir de maaşlı yayıncılık var.
bir Ne yapayım bak.
Bilet mi geride var mı? Bilet.
Mesela aynen yıllık bilet mesela bize para olarak dönüştürülüyor ama üç yüz elmas bir dolar ediyor yani.
Dolar.
Aa ne kadar
Yani
Bir dolar kaç para ediyor? altı T L ediyor.
Ya altı buçuk yedi T L civarı hatta.
patlatırım.
Hadi serice lootlayalım, çıkalım sonra.
Abi bir tane biletten altı T L kazanıyorsun demek ki.
Sen abi kaç kaç kazanayım dedik sustum.
İşte bir yumurtadan bir dolar kazanıyorsun işte. Öyle düşün.
Yumurta o kadar. Oha. Abi bir haftadan sonuna bak. Ne ya? Rezalet oyun.
Hadi serice lootlayalım, bak alan geliyor zaten. Alan içindeyiz ama fişek bulan direkt atsın. Hiç beklemesin.
Yoga yoga. Ben ne diyorum ya? Boş yapıyorum.
Boş yapıyorsun bana.
Abi ben bir boş bir insan olduğum için boş yapmayı çok severim.
Hmm. Hemen üstleri lootlayalım.
He.
İki level yelek görürseniz alırım bu arada.
Ama ben üç buldum.
I got supplies.
Tamam, gelip alacağım onu. D P var, kullanan varsa seven. Bende var da.
I got supplies. I got supplies.
yapma.
Bir M dört yok mu ya?
Abi
Bak kar doksan sekiz.
beş elli altı da var. Hatta ben alacağım beş elli altıyı. Ellemeyin.
Marked a location.
Oo, ben de üç level yelek buldum. Hadi gidelim.
Üç bulmuşum. Haberim.
Hadi gidelim istiyorsunuz. Hangarda bu arada galiba susturucu keskin nişancı vardı. En son öyle hatırlıyordum ama. Dur bak.
Alırım.
Ben
Alırım alırım. Bende mini var.
Bakayım bir.
Kanka bana versene.
Bekir mi niye? Ee, keskin nişancı takılmıyor ki.
Takılıyor takılıyor.
Otomatik takılıyor.
Mini keskin bir tane takılıyor.
Ama ben Ben de kar doksan sekiz şey.
Takılıyor.
Ben nerede görmüştüm lan onu?
Kanka ver ya.
Takılıyor.
Dur bakacağım bir, bir dakika.
Beni sen de ortaya.
Yok ki susturucu.
Abi adam bot vardı.
Daha bulamadım.
Bot vardı. Sana salacaktım. Kaçtı bot benden. Tipim görünce.
Burada mini var, beş elli altı var. Dur alırım ben o botçuğu. Nerede o botçuk?
Botu al.
Kanka bu kesin.
I got supplies.
Ha oradaymış bak. Bak yanlış.
Gördüm zaten aşık.
Nerede lan o botçuk?
Nerede?
Gören yok mu botçuğu? Ha burada burada.
Buradan koyacaktım orada.
Lan yumruklayacaktık.
Burada koydum.
Hadi gidelim gençler, hadi, hadi serice.
Abi abi.
Serice gidelim hadi hadi.
Abi.
Efendim.
Ben de benim YouTube kanalıma abone olursan arada YouTube'da canlı yayın açıyorum.
Sen YouTube'dan canlı yayın mı açıyorsun?
Evet. Ben bu sabah canlı yayın açtım. Kapattım. Sonra çarkı çevirdim. Bir coins'len neydi o?
Yıllık bilet mi?
Lonca çıktı. Sonra senin atlara iniyorum, tamam mı?
Let's go.
Atlara indim. Parası var. Hatta yayına atıl onları izle. İndim bir. Kendi ilk geldi. Sana diyor önce attım. Ne oldu bu iş?
Aa bir tane daha botçuk var. Dur ben geliyorum. <laughs> Hadi bak bu oyun ölmememiz lazım bak.
Hadi.
Hadi gelin.
Gel. Sky benim ha. Çalarsan da benim.
Tamam hadi bak Baran bak.
Ha, benim.
Baran bak öyle deme kimseye.
Hmm. Bana ne? Hmm. Korkutayım da abi.
Baran. Bak oynamam seninle ha.
Niye?
Ya onlar sana hiçbir şey demiyorlar bak ama sen onlara kötü davranıyorsun. Tanımıyorsun bir de bak. Ben de tanımıyorum. O yüzden bir şey de demek istemiyorum.
I got supplies.
Gel hadi gel.
yedi altmış iki alır.
Tamam yok bak. Lazım. Bir tane daha bot geliyor. Scarlet var. Alın. beş elli altı vardır. Baran sal Baran.
Yani ona bak.
Hadi köprüye gidiyoruz. Tamam ben buradan neden girdiysem.
Yanlış.
Hepiniz mobil misiniz bu arada? Yoksa emülatör olan var mı?
Ben tabletim.
Ben mobilim.
Hani
Ben de.
lan hepiniz mobilsiniz, bir tek emülatör benim.
Ben aslında emülatörden girebilirim de hesabı işte Facebook hesabım var. Aynı bu hesaptan girdim ben bu var. Buraya falan yazıyorum. Oyuna girmiyor. Direkt bir hesaba atıyor. Facebook'un kendisine atıyor. Köprü çıkınca yapmıyor. İki günden beri onunla uğraşıyorum. Çıldırdım artık, bıraktım ya. Uğraşamam ben.
Sen nasıl yayın açıyorsun o zaman? Telefon, tabletten mi? Sıkma bak.
Hı.
Baran bak adamlar gelecek.
Tableti O B S'e bağlıyorum.
Ben
Ha, tableti O B S'i nasıl? Sen ekrana nasıl veriyorsun?
O bayağı zor iş. Yani kablolar falan var, onlar var.
Sende Elgato var mı?
Ha?
Elgato bu. Elgato.
Var.
Abi benim
İnternetten aldım ben bir tane de.
şans. Allah'tan düşmedim var ya.
Oh my god.
Furkan
Çoğunlukla zaten O B S'i bağlamıyorum ya. Da. Bilgisayardan ben de P U B G Lite var bilgisayardan var ya.
Ha.
Steam'in birisi P U B G Lite var. Onu oynuyorum falan.
P U B G Lite mi mobil mi?
beni buradan çıkartamam.
Lite. Mobil Lite diyelim bakalım. Lite.
Şey orada sadece galiba. Ya bak Aran sıkma. S on iki K'da mı oteyim var?
Hayır, P U B G Mobile değil.
Sizde ping var mı ya?
P U B G Mobile değil o. P U B G Lite.
Ha. Başka bir oyun alalım. Herkes bak köşelerde kalsın.
Ne var ya Steam'in
Abi biraz
Arkada bir botçuk geliyor.
Steam P U B G var ya.
Marked a location.
Alacağım ben onu, bekleyin.
Steam P U B G'nin Lite'ı. Oynuyorum ben.
düştüm.
Av av.
Adamlar gelmiş arkada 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 kavra geçin.
Abi.
Dürbünüm yok.
Şuradalar. Aracı al.
Enemies ahead.
Hadi atla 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 atla.
Baran göster.
Abi bana vuruyor. Bir dakika.
Bin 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 bin.
Bir dakika.
Watch out. Watch out. Marked a location.
Aracı çıkar aşağı atla, aşağı aracı aşağı al. Cam basın cam basın cam basın.
Abi gel kit verin, gel kit verin, gel.
Adamlar nerede ya?
Şimdi mavideler bak.
Kit verin şunu.
Enemy.
Var var kit var bende kit var.
Aldım ben sana.
Var çok.
Oğlan o ne biçim sıkış. Bir
Abi çok kötü
Dürbünüm yok.
baygın yapmamız lazım bak.
vuruyor.
Kar kimde var? Lan bizden bayılmayın.
Ha dürbün açıldı ya. Adamlarda M K
Sis attım.
Abi siz sal.
var. M K M K.
Sis attım. İki numara gösterme, iki numara.
Ben de sattım. Ben de.
Bir dakika. Siz darlayın, siz darlayın. Bak göstermeyin, göstermeyin.
Ya. Buraya gel,
Adam sistem
Watch out.
buraya gel.
vuruyor ya.
Abicim göstermeyin siz, göster.
Watch out.
Araca ne oldu lan?
Bekle bekle. Şu tarafa kaçalım.
Marked a location.
Şu tarafa kaçalım. Alttan devam edelim. Alttan.
Alttan bana doğru gelin. Bunlar benimle mi?
Abi ben kaçtım.
Alttan kaçın, bir de canınızı basın bak.
Abi beni bir koruyun. Ben bir tuvalete istiyorum.
Ben kaçtım abi, çok güzel.
Evet.
Araç da geldi lan. Kafa attı.
Abi şimdi ama.
Botçu koşuyor lan.
Hayır.
Bastı herif, bastı herif, bastı herif.
Gelin benle gelin, benle gelin.
Abi acıyoruz burada. Burada çıkmadı.
Arkadan geldi. Geç, bu tarafa geç, bu tarafa geç. Benim olduğum yere geç bak. Burası güvenli, burası geç. Bak cover var, cover var. Gel gel.
Ya arkayı unuttum.
Yanıma gel Baran. İki numara yanıma gel. İki numara. Seri gel eve.
Abi bizim arkadaş değil. Ya arkada çok kötü ya.
Çattı mı lan?
Al işte. Geliyor geliyor. Tut tut. Ben
Nerede adam ki?
geri kaç.
Kaçırdı.
Kaçma. Bitti be.
Nereden Nereden aldım bunu?
Ha.
Daha çatıda var. Bana doğru gelmeniz lazım.
Abi biz gelemiyoruz. Abi M iki yüz bıraktım.
Lan oğlum ne loot yapıyoruz?
Nerede?
Gelsenize.
M ikisi bana sar.
Abi yok yok yok. Alsana. M iki yüzü.
Adam yukarıda da ya.
Ya ben onu
M ikisi ben devam edelim, devam edelim.
M iki yüzü salsam ne olur ki ya?
Ben M ikisi de iyi oynuyorum.
Adam yanımda, çabuk gelin.
Altından geldi, altındakini bitirdim, altındakini bitirdim.
Altındakini öldürdün mü? Ulan ya.
Bir kartlı kartı attım adama.
Helal helal. M K neredesin ya?
Abi bizim köprü iki kişi ama aldık.
Tamam tamam.
Uzi'yle çok vurdum onu.
Hadi köprüye gel, aracımıza gelin, aracımıza diyeceğim de bizim araç mefta oldu.
Uzi'yi bir atayım.
Burada araç olması lazım. Lootlara bakın. Bir yirmi dört alayım ya. Ya da almayacağım.
Oy.
Avuk var burada, avuk var.
Marked a location.
Evde avuk.
Almayacağım almayacağım.
M dört.
Tamam gelin hadi.
Meftun olduk abi.
Bu ne? At şunu, şunu da at.
Binin araca. Ya şey nerede ta? Daha ne loot yapıyorum ya. <laughs>
O köprüde duruyor.
Köprüden daha tutalım köprüyü acaba?
Bana ne abi?
Oğlum beş kişi kalmış zaten. beş kişi de geçmiştir ya.
Abi loot önemli. Üç x attım bir dakika. Bir dakika.
Tamam tamam gel.
Geleceğim.
A
Geldim geldim. Üç x'i buldum. Öbür el e, abi hemen gitti.
Abi sen dörde kadar açmıyor musun yani?
Yo benim iki saatimi. Merhaba Ali Çetin, hoş geldin. Takip ederek de yonca atarak destek olabilirsin bu arada. Az biraz dolu.
Ya bana baksana önce bir, bir şey olmuyor.
Abi o zaman
E, yonca, yonca atmıyorlar.
Yonca atarak niye destek alır?
Yonca popülerlik sağlıyor sadece ya.
He.
Popülerlik ne işe yarıyor?
Ya işte izleyici sayım ne bileyim ben de bilmiyorum tam. Şuradaki aracı almaya gidelim gelin.
Daha yeni bunun kafası altı sıfıra düştü bir anda. Abi Allah için arkama baksanıza şunun ağzına. Abi ağzına baksana.
Tamam gel bak geç kalıyoruz.
Benim dört numara yok ruh hakikaten.
Abi beni almadan gidiyordum var ya son anda bir.
Görüyorum senin bindiğini. Burada airdrop vardı ama nerelerde? Bir airdrop'a bakalım bir. Abi araç gel.
Hem
Bin bin.
hem abi yanlışlıkla. Arkaya.
Adam burada pusuyor.
Aa, araba.
Location.
Tamam şu drop'u alalım ondan sonra oraya gideriz.
Abi A V M çıkarım inşallah ben alayım.
A V M çıkarsa alırım.
Abi siz dört numarayla aynı yerde mi oturuyorsun?
Oo arka arka arka.
Aa.
Oh.
Tepe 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 tepe.
Bana gel.
Araba geçti mi?
Şey gözükmeyin gözükmeyin abi.
Tepe adam var, tepe tepe tepe.
Aynen gittim. Arka gelebilir abi.
Arkaya kaçacağız tamam mı?
Benim
Sisleyin her yeri, sisleyin.
abi,
Ben arabayı sıktım.
Sıkma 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 Baran sıkma.
abi vurdum bir tane bir tane vurdum.
Headshot attım. O göstermez artık.
Bir vurdum.
Arkaya kaçın, arkaya kaçın, arkaya kaçın, arkaya kaçın. Zıplayarak kaçın, bir şeyler yapın ne bileyim.
Ha.
Görkem baba arabayla gel.
Adam arabayı kurtardı. Önüne dikkat edin.
İstemiyorum. Ben daha genç. Ağzına tükürtme bak şimdi.
Adam önde yoksa?
Oha.
Bunu bana yaptırma.
Gösterme, sis atın, sis varsa.
Watch out!
Bende hiç yok abi. Ölme. Ölme sen. İşimize yarıyor.
Ne ara geçtim benim buraya gel geldim ya. Nerede gördün beni?
Marked a location. Marked a location.
Geri geldi, geri geldi, geri geldi.
Bayağı vurdum.
Bitirdi.
Sis varsa sis atın bak canı.
Ya ben şimdi sis yok abi. Bismillah.
Attım ben. Ben attım ben attım siz attım.
Tamam bir tık daha geri çıkacağız. Tamam bir tık daha geri çıkacağız. iki numara, üç numara canını bas gel.
Ben çıktım bile.
Keşke bassaydın canını. Oo yedim bak.
Abi, abi benim
Ben bastım kendi adam bir daha vurdu bana ya.
Tamam bir daha bas.
bak.
Araca çıkacak. Buraya.
Yine alanı sekizi
Ya göstermeyin göstermeyin. Adam iyi vuruyor.
I got supplies.
hile.
Lan M K'da da yanaklık yok ya. Nasıl sekiyor?
Abi boş.
Ya oğlum gösterme diyorum be.
Oha oha.
Baran. Al iki hepimiz yiyeceğiz. Gebereceğiz bak.
Abi
Göstermeyin diyorum oğlum ya.
abi çık ya. Abi Rase geldi. Kaçak kaçak.
Ya alandayız tamam bak adam rushlayamaz, alanın tam ortasındayız.
Kaskımızı götürdü.
Tamam. Tamam tamam tamam. Git git git.
Ne? Gel gel iki tane attım. Kit attım buraya.
Bir dakika.
Gösterme iki bak.
Ben de, abi son.
Bir daha bayılmasın.
Tamam, ben bir daha böyle. Öyle bir şey var mı?
Lan adama bak nasıl sıkıyor.
Bir
Bence başka yerde de var galiba.
onu uçarım abi böyle.
Son dört kişi kalmış son.
Bu beni göre.
Bunlar iki kişi galiba.
Marked a location.
Burada.
Beni gördü. Beni gördü ya.
Ya oğlum göster. A V M neden gösteriyorsun oğlum ya?
Ben göstermeyeceğim. Bir daha göstermeyeceğim ben ya.
Abi
Bekleyeceğim burada. Yatacağım.
Abicim adamlar eğim koymuş oraya. O eğim koymuş. Vuruyor direkt çıkınca.
Adam kaskım yok direkt ölüyorum.
bana vuruyordu. Şaşırttı.
Lan bak Baran.
Tamam.
Oğlum bir de insan bağırması mı lazım?
Ya efendim.
Neden gösteriyorsun? Bak tutulmayacak artık. Canı nasıl hızlı hızlı gidiyor. Hah aşağısı da var. Ne oldu bakın. Söz dinleyin ki.
O işte o kask buldum lan içeride. Şurada bak kask var.
Enemies ahead.
Kaskı hiç olmuyor.
Aha. Hani benim
Ben alayım, ben alayım, ben alayım. Kaskım yok.
benim de yok. Benim de. Benim de yok.
<laughs> İkisinde kaskı yok. <laughs> Canınızı fullleyin bak.
Kar,
Baran can bas Baran.
kar doksan sekiz. Kar doksan sekiz ver şey vereyim.
Lan Baran can bassana.
Başlığı. Abi canım yok. Gitti gitti.
Gelin önümüzde adamlar duruyor. Gel şunları bir arkalayalım ya. Oğlum söyle.
Ne çıktı?
M K var.
Tam kaskı yeleği aldınız, tazelendiniz, hadi geri gelin.
Geliyorum abi bir dakika. Allah! Ölmek istemiyorum. Ölmedim. Allah'ım şükürler olsun.
Aa adamlar aşağıda, gel gel gel. Yanıma gelin.
Git bas. Git bas.
Aa bunu aldım bir tane. Tek kalmıştı. Son üç versus üç.
Ben bunu ya.
Toplan. Önümde adam.
Arka bana.
Önümde destek destek. Aldım. Son iki versus iki kaldık. Gelin.
Arka bak.
Gelin loot yapın. Oo, oo, oo. Bana gelmen lazım bir acilen. Tamam. Baran sakın gösterme Baran. Baran, Baran gösterme Baran.
Çok ya. Canım ya.
Tamam tamam gösterme diyorum. Tamam gösterme. Adamlar rushlayacaklar, gösterme. Ya kabra geç, kabra aynı.
Abi, şimdi durayım mı abi Allah için ya.
Ne ne istiyorsun gene, ne ne?
Öldüreyim şunları işte.
Ya öldüremezsin oğlum ya, bayılacaksın, tutamayacağız seni bak. Kaskım yok zaten benim.
Onun da yok.
Adam bak kafasını gösteriyor, sakın bakma.
Abicim.
Sakın bakma bak. A V M'sine de bakma.
Tamam.
Aa, uzaklaşmışsın bak.
Ben, ben adam göremiyorum zaten.
Adam önümüzdeler, gelecekler alan. İki ya bak. İki ağaçtılar bak, sağlı sollular. Smoke atıyorlar, kim attı bizden mi?
Adamlar orada mı?
Tamam abi.
Önümüzdeler, sağlı sollular.
Yanlış bomba attım. Kaçın, kaçın, bana orada bomba attı. Kaçın, orada bomba var. Nasıl bomba attı öyle ya?
Adamlar smokluyorlar, yaklaşacaklar büyük ihtimal.
Marked an airdrop.
Aa, ben yer yapacağım.
Ağaç sesi
Enerji vereyim mi abi mi?
var bende.
Bas o zaman bas, neden bekletiyorsun varsa? Oğlum öleceğiz var ya. <laughs>
Elime ne varsa attım adamı.
Aha bayılttım, nerede bayılttın?
Ha.
Bitirin onu.
Watch out!
Tek kaldı. Raşlama bak, gösterme gösterme. Gösterme. O ölecek, her türlü ölecek o.
Ben şiştim.
Aa geldi, son bir kişi kaldı.
Abi gitti.
Öldü. Hadi bir.
O diğerinin di, diğerinin yerini görmemiz lazım bu arada.
Ben ne yapacağımı biliyorum ki.
Adam orada sizin siz attığı yerde ağaçta.
Aa ağaçta gördüm, ağaçta. Can bas. Bir de acele etmeyin, acele etmeyin.
Hangi ağaçta abi?
Dur işaret atacağım, bekleyin.
Gördüm. Gördüm tamam gördüm ben de gördüm.
Gördün mü? Tam şurada.
Enemies ahead!
Zıplıyor, zıplıyor, zıplıyor adam zıplıyor.
Yalan ya. Vurun vurun vurun.
Bir dakika dur. Olduğu yerde dursun.
Vurun ya, sabahtan beri vuruyorlardı bizi.
Diyeceğim Adam düşsene abi, adam ghost çıkıyor. Bizi ghost çıkıyor.
Yok ya. Saatlerdir vuruyorlar. Şimdi mi akılları başlarına geldi? Gel benimle Baran, gel Baran. Siz otomatiğinizi çekin. Heh böyle ya. Merhaba. Abi beni de alır mısın adım?
Adam azıcık gördüm, sprey attım, adam direkt öldü.
Ben de buradan açacaktım Rampage. Bu...
Abi bir geldi sonra.
Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Ah videomuz da çıktı.